Ve hepimize gerçekten mola niyetinde olan Jujutsu Kaisen'in iki yüz altmış beşinci chapter'ını konuşmak için karşınızdayım. Şimdiden iyi seyirler. Yani aslında geri feedbacklere çok bakmadım. Lakin e, bazı insanlar beğenmemiş olabilir. Yani de-, demiş olduğum gibi yorumlarınızı bilmediğim için direkt ben kendi yorumumu söylüyorum baştan. Çok hoşuma gitti çünkü biraz ritim değişti. E, ihtiyacımız da vardı. Zira sürekli Sukuna'nın dövüş, dövüş, dövüş olayını görmemiz bizi sıktı. Hem böyle biraz daha karakter gelişimi dediğimiz husus evet elbette hani işliyor. Lakin Yuji tarafını da görmüş oluyoruz. Ve bu bütün konjonktürün içerisinde Sukuna gibi bir karakterin nasıl bir tepkiyle karşılaşacağını görmüş oluyoruz. Ve burada hani ne çok soğuk ne çok sıcak da bir tavır var. Yani biraz daha hani silinmiş bir heyecan vardı elbette Sukuna'da. Ama demiş olduğum gibi hani beraber inceleyeceğiz. Zira iki yüz altmış beşinci chapter'da sonunda dövüş yok. Rahat bir chapter'dü. Anlatacak çok şey var esasında. Hani ne kadar böyle dingin geçse de çok böyle veriler var. Mesela ilk başlangıçta Sukuna şunu diyor. Yani bu senin alan genişletmen mi? Şimdi Yuji de tam emin değil. Diyor herhalde alan genişletme ama alan genişletme yani domain expansion'u böyle biraz daha refleks, refleksif şekilde yaptı. Yuji aslında çok iyi bir öğrencidir. Son zamanlarda hani birkaç sene de değil, birkaç ay içerisinde çok teknik öğrendi. Yani ters lanet, normal domain, e bunların üzerinde Sukuna'nın özel tekniklerini kullanma yetisi, aynı zamanda alan genişletme gibi bir durumu öğrenmiş oldu. Bunu hani mesela bazı Naruto mu-, yani Naruto evresinde Naruto'nun karakteri olarak birkaç senede birçok şey öğrendi. Burada hani aslında Yuji biraz sollamış olabilir. Zira son zamanlarda birçok şey öğreniyor ve aynı zamanda bunların hepsini bir dövüşte pratik haline getiriyor ve artık hani o Sukuna gibi bir karakterle karşılaştığı için tabii adam, e, refleksif olarak artık alan genişletme yapmış oldu. Burada da Yuji'nin yani başarısını tebrik etmek lazım. Burada tabii bazılarını yani bazı shortlara denk geldim. Yani sonuçta aslında bulundukları başlangıç evre, yani başlangıç istasyon, güneye gitmek aslında var olduğun insana geriye dönmek, kuzeye gitmek de ileriye gitmek. Ona dolayı bazı insanlar hani ölecektir falan denildi ama yok aslında böyle değildi. Burada Yuji'nin biraz daha, e, Sukuna'ya arkadaş gibi anlatıyor yani kendi nezdinde değerli olan şeyleri. Benim için şu an en enteresan yön Sukuna'nın hani kapat çeneni git ulan falan demiyor. Yani biraz da oyunu oynuyor. E tabi elbette yani çok da ilgili değil, silinmiş bir heyecan vardı demiş olduğum gibi.
Ama aynı zamanda hani ya kes sesini, kapat çeneni, neredeyim biliyorsunuz birçok antagonist bunu yapa, yapabilirdi esasında. Bunu da yapmadı. Dedesinin onu gezdirdiğini anlatıyor. Dedesi aslında ona babalık yaptığını, dedesinin arkadaşını, hatta böyle e, ekstra şey cümleler de var. Ulan dedemin arkadaşı öldü de dedem, dedem ondan önce ölmüş olsaydı cenazesine gelir miydi? Çünkü biz cenazesine gittik falan. Harbiden bir arka böyle şey kankaymış gibi takılıyorlar. İnce bir teferruat, nüans da olsa ilgileniyor, katılıyor. Zaten biliyoruz ki yani e, esasında Sukuna çok e, gözetmeyi seven, gözetimci bir pozisyonu vardır özellikle dövüşlerde. Lakin bunlar hani diğer diğer olaylarda, diğer mesela olay e, silsilesinde orada sürekli gözetiyor. Yani yok demiyor, bakıyor, meraklı değil. Hani isteseydi zaten kendisi de diyor. E, yani gereksinim değil, gereksinim olacak bir bilgi değil Yuji'nin hayatı. Ama burada nüans olarak hani olaya girmesi mesela özellikle bu işte Yuji bir çiçeği anlatıyor. O da diyor salak lan diyor, bu dediğin çiçek o çiçek değil diyor. Aslında bu bu çiçektir falan diyor. Düzeltiyor onu. Diyor sen nereden biliyorsun lan falan diyor. Ya diyor Megumi'nin hafızasında gördüm. Bu arada Megumi yani çiçekle alakası var mıydı yok muydu onu bilmiyorum. Ama çiçekle alakası belki çiçekle alakası unutmuş da olabilirim veyahut da databook'ta da verilmiş olabilir. Orada hani e, diyor aa süper Megumi'nin hayatını biliyorsun. E benim de bilmen lazım. Yok diyor ya seni çok diyor bilme gereği duymadım yani. E, çok beni enterese etmiyordu. Burada da hani demiş olduğum gibi oyuna katılıyor. Soğuk da yani Sukuna bir Aizen gibi bir karakter değil. Evet çok gözetimci bir pozisyon üstleniyor. Lakin dövüşlerde biraz daha tekniklerde, biraz daha teknik ve dövüş içerisindeki strateji e, mizansenlerde çok yapar bunu. E, bir alışkanlık oldu, yansıyor ama mesela bir Aizen olsaydı psikolojik olarak her türlü e, bütün düşman nite, nitelendireceği bütün insanları aslında psikolojik e, zaaflarını da görmüş olurduk. Ve burada da biraz Sukuna'nın derinlik eksikliğini de e, görebiliyoruz. Yani burada derinlik eksikliğini ileride doldurabilmek için mi kullanıyor Gege Akutami? Çünkü Gege Akutami ne desek diyelim hani güzel bir e, karakter doldurma yetisi var kalem olarak. Ona da bu da enteresan. Bu arada böyle, böyle ellerim serbest bir şekilde konuşmak o kadar güzel bir şey ki sonunda mikrofonu buraya koydum. Ama demiş olduğum gibi yani aslında esasında e, böyle yani böyle bir çok e, kendisini düşünen egosantrik bir düşmandır. Elbette yani bu egosantrik oluşunun vermiş olduğu birkaç unsur var. Biri zaten bin yıldan aşkın yaşayan bir insan. Yani bekleyemezsin birden böyle ilgilenmesini. Bizlerden bin yıl yaşamış olsaydık bir şeylerin bizi şaşırtması için çok böyle inanılmaz bir olay olması lazım. Büyük olması lazım ve hiçbir zaman bin yıl içerisinde görmemiş olmamız lazım. Zor bir husus. Akabinde ekrevis tutuyorlar. Yani küçük omar, küçük işte şeyde balık, yani balık değil de yengeçlerin büyüğü şu an bilemedim. İstakoz galiba.
Écrevisse Fransızcasını biliyorum da şu an Türkçesini bilemedim. Onu tutuyor. Orada da mesela her zaman Sukuna hani kaybetmeyi sevmediğini de görüyorsun. Daha küçük. E, aslında Yuji biraz dalga geçiyor Sukuna. Daha diyor sen, seninki çok küçük diyor. Tamam benimki küçükten daha nadir kardeşim. Sen diyor bulduğun şey yani sürekli bulunan bir şey. Sonrasında zaten gıcık olmaya başlıyor diyor. Tamam daha bu senaryo ne zaman bitiyor yani? Bu tiyatro bitsin artık yeter. O da diyor ya bir, bir dur bir şey daha göstereceğiz. Orada okçuluk olayına gidiyorlar. Ve orada da yine bir e, rekabet durumu var. Orada oynuyor. Bir, bir de yani okçuluk eylemi üzerinde hani biraz da olimpiyatlarda da böyle göz kırpma var. Aynı zamanda e, zaman dilimindeki farklılığından da bahsediyor. Yuji diyor ki hani o diyor te, e, yani on ikiden vurdun. Seninle de hani yarışmak olmuyor. Diyor ki ne kadar fark varmış. Siz eskiden diyor hep takılıyordunuz. Zaten hani ateş oku da yapıyor ki bin yıl öncesinde de hani sürekli o zamanki Japonya çok daha hani feodal, çok da işte okçuluk üzerinde birazdan Türk tar- tarihin peçenekler gibi bir durum var. Ee, orada hani biraz hani clash zamanlama hususunu da e, açmış oluyor Yuji. Yuji'nin geçmişini bilmek de bir tek e, bir tık hani enteresan zaten ama çok da derinlemesine gitmiyor. Ben aslında daha derin hani çocukluğunda ne yaptı ne etti daha çok şu an daha çok hani parkı, işte yaptıkları sporu, gezdikleri mekanları görüyoruz. Yani ondan dolayı mekan resimleri var. Ama mesela sen Seiya Hades'te, Hades sezonunun ikinci partında Seiya'nın yapmış olduğu böyle küçük günahları da görebiliyordun. Günah dediğim hani aslında söz konusu dövüş, e, direktmen günah üzerinde e, hasar veren bir şövalye vardı. Ve orada Seiya'nın aslında çocukluk zamanında bir kürdan üzerinde bütün böcekleri böyle e, üst üste böyle hani batırdığını görüyorsun böyle. Hani bu tarz e, bir derinlik de yoktu. Çünkü Yuji'nin bu tarafını bilmek yani hem de background ya, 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 yaşamış yaşamış olduğu anları aslında ben görmek isterdim. Çok enteresan buldum yani başlangıçta demiş olduğum gibi bu chapter'ı. Çocuk halini de gördükten sonra artık bu yani tiyatronun sonuna geliyoruz. Tiyatronun sonunda aslında yolun sonunda burada Yuji direktmen aslında düşüncelerini anlatıyor. Yani düşüncelerini anlatırken diyor ki ben zamanında hepimizin bir misyonu olduğunu zannederdim. Ve nitekim de bunu görüyoruz. Yani mesela özellikle Mahito e, Nobara'yı öldürdükten sonra e, Todo diyor yani aslında Jujutsu dünyasında hepsinin, herkesin bir işi var, bir katkısı var ve rulman gibidir. Diyor ben böyle olduğunu düşünürdüm ve bunu söylerken geçmiş karakterlere de görüyoruz ama diyor yok artık ben böyle düşünmüyorum. Hayatta çok büyük hayallerin olmasına gerek yok. Bir insan doğar ve doğduğunda hani illaki ben Hokage olacağım, bunun kralı olacağım, dünyayı değiştireceğim ya da kendimce güzel bir şeyler yapacağım tarzında böyle gayelere ihtiyaçları yok. Onu e, söylemiş olur. Aslında Denji gibi. Denji karakteri nasıl hani adamın amacı e, iki meme tutup böyle bir e, ballı ekmek yemek. Yani balın üzerine ekmekleri dökmek falan. Yani e, esasında biraz daha hani bizim gündemimizdeki, yani gündemdeki bu kifayetsiz zamanlama, hani belli zamanların e, belli duyguların, belli şeylerin fazla harcandığı bu dünyada da bu mesajları vermeleri güzel diyor. Yok abi. Sen diyor büyük insan, başarılı bir insan, çok zengin bir insan, inanılmaz amacı hayali olan bir insan olmana gerek yok. Yani sen böyle de iyisin. Doğduğunda bir yani hiçbir şey yapmamak da gezmek. Yani gezmek de gerek yok. Sen böyle de mutluysan kendi halinde yine güzel. Demiş olduğum gibi bu yönelim biraz daha Denji, Ichigo gibi, yani bunlara benzetilebilir. Çünkü Ichigo da sonuçta hatırladığım kadarıyla hani huzurlu olayım, aileme takılayım modunda. Denji zaten söyledim. Ama bir işte bir Naruto, bir Asta gibi hiç değil. Bence bu nosyon hani aynı zamanda inanılmaz felsefik de bir nosyondur esasında. Bu chapter ondan çok hoşuma gitti. Biraz hani gündemimizdeki hani gittikçe bir şeyler yapmak zorlaşıyor ya da bir şeyler yapabilen adam çok şeyler yapıyor. Böyle bir dünyadayız. E bazen bu çok başarılı bir insanların yaptıkları bizim hayatımızın gayesini eziyor olabilir. Kötü bir duygu yaşıyor olabiliriz. Yani bak insanlar neler yapıyor, ben neler yapıyorum. Bu kadar çarelerime, enerji tüketmeme rağmen bir şeyleri yapamama maalesef bu zamanlara geldi. Tabii nüfusla alakalı, sistematikle alakalı, bizi sokmak istedikleri bir konjonktürle alakalı. Bu duygular güzel ve bunu Yuji çok güzel bir şekilde dile getiriyor ve dile getirince biraz daha ölmüş insanları görüyoruz. Mesela Junpei, dedesi, Nanami, Choso, Gojo ve Nobara. Nobara da birkaç aslında sohbetler de kapatmış oluyor bu chapter'de. Nobara'nın belki geri gelme ihtimali yaşıyor ola, yani yaşıyor olabilme ihtimali vardı. Bir de son chapter'lerde artık Gege Akutami illaki, ben de son, son videolarımda dedim, hani geri getirebilmek için geri getirilen karakterler var. Acaba Nobara böyle mi olur diye denildi ama lakin bu flashback'te gördükten sonra Gojo da tamamıyla öldü. Hani ruhu tekrar gelme durumu yok ki, güzeli de o. Ve Nobara da aslında öldüğünü de biraz kanıtını almış olduk. Dolayısıyla yani bir yandan e, yani Nobara tabii bilmiyorum hani çok şey mi tesiri oldu mu olmadı mı, ama birkaç bölümde bence hani beş yüz bölüm, bölümlük Sakura'dan çok daha fazla tesiri oldu. <laughs> Ben bir bu parantezi de e, açmış oldum. Ve bu flashbacklerin içerisinde aslında temel antagonist, antagonistleri görmemiz de enteresan. Yani Mahito ve Sukuna. Çünkü orada aslında daha çok Yuji'ye, yani antagonist kötü karakter olarak nitelendirdiğimiz bu ikisi var. Zira Kenjaku biraz daha hani işin daha şematik, daha şema olarak dünyaya bakan bir insan. Hani iyi kötü, e, tabii elbette kötü bir karakter ama belli bir ideal uğruna yapıyor. Ama bunlar antagonistler tamamıyla egosantrik ve kötülük yapıyorlar. Ondan dolayı Mahito'yu görmek de güzel ve hani demiş olduğum gibi yani Bir evsizin hayatta hiçbir ismini bilemeyeceğin, yaptıkları eylemin rengini bilemeyeceğin insanın da bir önemi var. Yani yaşıyoruz abi, ondan doğduk zaten. Hani insanın basitliği, basitliği kadar da değerli yapan şeyler ve bu iki antagonistleri gördükten sonra makas görüyoruz. Yani bunları iple kesildiğini görüyoruz ve meğerse aslında Yuji'nin amacı bu. Hani ya bin yıl yaşarsın ya sürekli sansasyonel bir şey görürsün, şaşırmak istersin. Ki Sukuna'nın da geldiği nokta bu. Yani artık hep adam kompleks bir şey, yeni bir şey görmek, görmek, görmek derken basitliği de görmüyor. Yani Son Goku ne kadar uzun yaşıyor, tamam amacı yeni teknikler, yeni rakipler görmek ama aynı zamanda bir yemenin değeri ilkmiş gibi aynı heyecanla yemek yiyor. Ondan dolayı bu, bu kısım çok enteresan. Yani ya sen sürekli sansasyonel bir şey görürsün, sıkıcı bir insan haline gelirsin ve kendinden de sıkılırsın, Sukuna örneği gibi. Ya da bu bunların hepsini birikmişlik olarak bir kutuya koyup aynı zamanda e, aynı heyecan, heyecan, heyecanlarınla, aynı tutkularınla devam edersin. Yuji de bu tarafını göstermek istiyor ve bu tarafını gösterince insan değerini gösteriyor. Bak doğduk, gezdik, hepsinin bir mahiyeti var, güzelliği var. Basit olunca da çok kompleks bir şekilde insan değerinin ortaya çıkmış oluyor. Yani ondan dolayı bu, bu tarafları görmek çok hoşuma gitti. Çok spesifik, yani çok pardon spesifik demişim. Yani çok spiritüel, çok felsefik ve ben oradan bu chapter'da mesajımı aldım. Mutlu oldum yani e, vicdan olarak. Ve bu basitliği göremedi ya. Yani Sukuna diyor tamam, okey bitti, tünel bitti yani. Ne demeye çalışıyorsun? Tamam böyle bir hayatım var. Çok da aman aman bir şey değil. Çok da gözüme batan bir şey yok. Ve böyle bir gururlu, bir kibirli, bir egosantrik bir karaktere, bir de Sukuna gibi karakterse e, acıyarak baktığında adamın zoruna gider. Yani muhtemelen yeryüzünde Sukuna'nın en çok sinir olduğu bu sahne. Çünkü Yuji tam bunları anlatırken bakıyor. Diyor, bir saniye diyor, sen bunları anlatıyorsun da böyle değişik bir bakış yapıyorsun bana. Sen bana mı acıyorsun lan velet? Hani ben bunları anlamadım diye. Ve orada bakarken çok böyle soğuk, net bir bakışı var Yuji'nin. Ee, hani şey e, yani dil, gözler, bebeklerin dilate edilmiş şekilde küçük, küçük küçüldüğünü de görmüş oluyorsun. Megumi'yi diyor terk et yoksa seni öldürürüm. Direkt. Madem bu değerleri göremiyorsun, anlatamamışım. Hani anlay anlayamayacak kadar basiretsizsin, acıyorum sana. Bu şekilde anlamadın. Bu şekilde anla o zaman. Hani terk et Megumi'nin vücudunu, seni bitiririm. Aa diyor kardeşim böyle mi? Öyle de demiyor bu arada Sukuna. Tamam moruk diyor. Sen, ben seni bu zamana kadar yakından öldürme Diye hani misyon edindim kendime. Sen madem diyorsun ki her insanın değeri ayrı bir e, bir yani pahalılık, pahalılıkları var, bir değeri var. Tekrar kullanmış olduğum değer kelimesini ama burada diyor ki tamam, senin yakınların sadece değil, seni yaşatacağım ve bütün insanların gözlerinin önünde mahvedeceğim. Ve bunu derken titreşimli bir sinirle görüyoruz. Yani burada ruhun içindeki sinir o kadar kıpır kıpır ki e, orada yani zaten Gege Akutami çok güzel bir şekilde Yuji'yi de o netliği ve bakışını da çok güzel çizdi. Ve sinirdeki kıpır kıpırlığı da hani o relyeflerde de belli olmuş oldu Sukuna'da. Abi dehşet. Yani bir sonraki chapter ben uz- uzatılacağını düşünmüyorum. Ve burada aslında bütün insanları yok etme hususunu konuştu. Acaba burada Tengen olan birleşmesini daha hızlandıracak mı Sukuna? Çünkü burada harbiden bu sefer Yuji'yi acıtma duygusuyla gidiyor. Yani başından beri amacı neydi? Yani iyi karakterler, iyi güçlü insanlar gelsin, bitireyim, keseyim. Ama burada diyor ki hepsini öldüreceğim. Yuji için yani gıcık oldu çünkü bu duruma. Uzatılacağını düşünmüyorum dövüşün. Ee, bence güzel oldu çünkü hem bir ara oldu. Derinlik bakımından güzel oldu ve ne desek diyelim duygusal cliffhanger olarak bunları bu iki yüzü görmeye değerdi. Felsefik olarak güzeldi. Nobara Gojo hususunu bence iyi noktalamış olun, iyi noktalamış oldu aslında Gege Akutami. Ölüleri göstererekten. Öyle yani diyeceklerim bu kadardı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yani e, benim fikrim yani zannımca nacizane fikrim bu. E, ben çok şey aldım. Bilmiyorum siz aldınız mı? Belki de bu videonun sayesinde vesile de olmuş olur. Hani birkaç böyle e, sembolleri, anlamları alabilmek için. E, diyeceklerim bu kadar. Hani yorumlarda da belirtirsiniz. E, bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Dragon Ball ile kalın. Kendinize iyi bakın. Ciao.